Transfer zamanına hoş geldiniz. 2025 ila 2026 sezonu ara transfer dönemi bugün başladı ve 6 Şubat günü sona erecek. Gelin birlikte takımların transferlerini inceleyelim. Chelsea kulübü Independiente del Valle U20 isimli altyapı takımında görev alan 16 yaşındaki genç savunma oyuncusu Deiner Ordonez'in transferi için kulübü ile anlaşmaya vardı. Oyuncu resmi olarak 18 yaşında, yani 2028 yılında Chelsea kulübüne transfer olacak. Başka rotasyon oyuncusu olmadığı için orta sahada sürekli Fred'i oynatan Fenerbahçe takımı, kış transfer döneminde 30 milyon euro piyasa değeri bulunan 27 yaşındaki Joey Veerman'ın transferi için PSV ile anlaşmaya vardı. Oyuncu kiralama artı satın alma opsiyonu ile transfer edilecek, önümüzdeki günlerde transferin resmi olarak açıklanması bekleniyor. Savunmasını da güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, Utrecht forması giyen 25 yaşındaki sol bek oyuncusu Safiyen El Karouani için teklifte bulundu fakat taraflar kabul etmedi. Medyaya yansıyan haberlere göre oyuncu ile Porto, VfL Wolfsburg ve West Ham United gibi takımlarda ilgi göstermekte. Fenerbahçe'den ayrılması beklenen 25 yaşındaki sol kanat oyuncusu Oğuz Aydın için şimdiden iki kulüp sıraya girdi. Piyasa değeri 11 milyon euro olan oyuncuyu CSKA Moskova kiralama artı satın alma opsiyonu ile almak isterken Trabzonspor'un oyuncuyu bonservisi ile transfer etmek istediği gündeme geldi. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray Fransa Lig 1 takımlarından Lorient'te oynayan orta saha oyuncusu 21 yaşındaki Arthur Avom'un transferi için çalışmalara başladı. Piyasa değeri 10 milyon euro olan oyuncu ile Lorient kulübü yeni sözleşme imzalamaya hazır ancak oyuncu başka bir kulübe gitmek istiyor. Fenerbahçe'nin Oğuz Aydın'ın ayrılması halinde yerine düşündüğü isim bu sezon Samsunspor ile iyi işler çıkartan Anthony Musaba oldu. 25 yaşındaki oyuncu 5 milyon euroluk piyasa değerine rağmen başarılı bir istatistik ortaya koydu. Samsunspor ile resmi görüşmelere başlayan Fenerbahçe transferi gerçekleştirebilir. Mevcut kadrosunda çok fazla değişiklik yapmayacak olan Galatasaray Kulübü gelecek sezonlar için büyük potansiyel sunan Can Armando Güner için çalışmalara başladı. 17 yaşındaki Borussia Mönchengladbach altyapı oyuncusu sağ kanat mevkinde daha etkili bir performans sunmakta, bu yüzden Galatasaray transferi bitirmek istiyor. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve transferlerle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Belçika ekibi Club Brugge Trabzonspor'da bu sezon parlayan 23 yaşındaki sol kanat oyuncusu Kazeem Olaigbe'yi transfer etmek istiyor. Piyasa değeri 7 milyon euro olan oyuncunun ayrılması bekleniyor. Bu sezon Süper Lig'de başarılı bir sezon geçiren Trabzonspor ara transfer döneminde iki pozisyon için transfer yapmayı düşünüyor. Kazeem Olaigbe takımdan ayrılırsa düşünülen ilk isim daha önce de adı Trabzonspor ile anılan Jeremy Boga, Nice'de oynayan 28 yaşındaki sol kanat oyuncusu 10 milyon euroluk piyasa değeri ile finansal açıdan çok cazip ancak şu anki takımından memnun ve gelmek istemiyor. Savunma hattına da takviye yapmak isteyen Trabzonspor Wolfsburger AC forması giyen 22 yaşındaki stoper oyuncusu Chibuike Nwaiwu'yu transfer etmek için teklifte bulundu ancak oyuncu için kulübü bonservis bedeli olarak 12 milyon euro istedi. Bundan dolayı Trabzonspor başka bir isme yöneldi. Yöneldiği bu isim Victoria Pilsen'de oynayan Samson Dweh oldu. 24 yaşındaki stoper oyuncusuna teklif iletildi ancak oyuncu transfere sıcak bakmadığını bildirdi. Bence transferi gerçekleşmesi mümkün olan stoper adayı ise en son Toulouse'ye kiralık olarak giden ve şu an bonservisi Alanyaspor'da bulunan Ümit Akdağ. 23 yaşındaki oyuncu 3 milyon euroluk piyasa değeri ile de cazip ve Trabzonspor'a gelmek için de istekli. Anlatacaklarım bu kadardı, görüşmek üzere.